Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün kostüm kuşuna emek veren değerli bir abimizi ziyarete geldik. Ee, güzel kuşlar göreceğiz. Ee, değerli kuşlar göreceğiz. Miski ve sabuni ağırlıklı.
Da.
Ee, maşallah abi.
Bu damızlık erkeklerinden. Bunlar da bu erkeğimin yavruları.
Şimdi bu attığın öten erkeğin yavrusu mu?
Evet.
Ay maşallah. Bayağı tonajlı vermiş.
Evet. Bu da erkek yavrusu. Bu da dişi yavrusu. Bu yavrular takım.
Ay maşallah. Bu da kınalı. Bunu gördüm de kınayı bayağı yapmış.
Aynen.
Güzel maşallah. Yalnız erkeği tanıyamadım abi.
Erkek çok güzel oldu.
Erkeği gördüğümden bu yana koymuş yani.
Erkek üstüne çok koydu yani. Bu da farklı bir dişiden.
Ben başka kuş sandım.
Gene bu erkeğimin yavrusu. Bu da taneli tarzında.
Hmm, güzel bir miski gelmiş.
Evet.
Maşallah abi.
Gene bu miskinin de kardeşi Sabuni.
Kostüm kuşları bu tarzda, bu modellerde bildiğim kadarıyla. Yavrular teleyi yaptı mı?
Yavrular büyük olanlar sabuniler. E, ilk saldıklarım telekleri yaptı.
Hı hı.
Eşe gelmeye başladılar. Şimdi dişi erkeklere belli.
Dişi erkek belli mi?
Bu dişi.
O güzel.
Bu dişi.
Tonajlı olan dişi çıkmış demek.
Bu da erkeği. Dişi erkeklere kızdı.
Ya çoğunun da tonajı iyi.
Erkeklere gitmeye başladı. Diğerleri daha son beşlerde falan. Miskiyle diğer sabuni. Bu da zaten damızlık erkeği.
Güzel maşallah abi. Onların bir, bir, bir iki ay daha var sende.
Var tabii bunlar benim.
Aynen.
Ya bunlar hem benim için şimdi iki bin yirmi altı için bir damızlık kadro.
Tabii ya.
Bunlara daha kınalı, daha renkli versiyonlarla çapraz yaparak bir yol daha gitmeye niyetimizde.
İşleye işleye.
Bakalım şimdilik çalışma aşamasındayız her zamanki gibi.
Ama maşallah. Güzel yerlere gelmiş kuşlar.
Gene büyüyen yavrularım var. Gene bu erkeğin yavruları var büyüyen. Daha onlar yeme yeni vurdular. Yeni ayaklandılar.
Güzel maşallah.
Onların da biraz zamanı var. Yani bir tüyünü büyüğünü bir yapsınlar. Yani var.
Yani ikinci video için için. <laughs>
İkinci video için daha renkli çalıştığımız kuşlar da var. Tonajlı çalıştığımız tarzı kuşlar da var. Onlarla da farklı kandan harmanlayıp bunlarla çapraz yapma hedeflerim var. Bu şekilde kendi çapımızda uğraşıyoruz.
Güzel maşallah abi. Abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Tekrar merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi şimdi e, seni kısaca tanıyabilir miyiz? Kostüm kuşuna ne zaman başladın? Nasıl ırklar besledin?
Şimdi
Bunlarla ilgili bir bilgi alalım senden.
adım Muharrem. Doğma büyüme Gebzeliyim. Aslen Karamürselliyim. Karamürsel Kızlarberk köyündenim. Kostüm kuşuna iki bin onda başladım. Ondan önce daha önce işte oyun kuşları vesaire normal kuşlar besliyorduk.
Herkesin başladığı gibi.
Aynen. Sonra iki bin ondan sonra uçurmamaya karar verdim. Yani iş güç falan derken kostüm kuşuna merak sardım. iki bin ondan beri de kostüm kuşu besliyorum. İlk kostüm kuşu ön tepe tarzı kuşlarımdı. İşte miskiler, sabunilerdi ama o zamanki kuşlar biraz daha ufak. Yani şey kuşlardı, ilk kuşlarımızdı.
Tabii ilk başlangıç kostüm kuşları öyleydi.
Sonra tabii mermeri menekşeyle devam ettim ve uzun bir yıllar mermeri menekşe besledim. Çift tepesinden, ön tepesinden. Bayağı bir besledim. Besledikten sonra belli bir dönemden sonra tekrar işte jumbo'ya, miskiye, sabuniye merak sardım tekrar. Merakla beraber Macarlar, buhar şeyler devreye girince kırmaya başladık. Kuşları bir ileriye götürmeye başladık. Sabuniydi, miskiydi, devam ettik. Son zamanlarda işte biliyorsunuz kuşlara buhara denildi.
Hı hı.
Buharalar girdik. Buharalarla harmanlamalar yaptık. Ya bu sürede belli bir noktaya geldiğimi düşünüyorum. Yani
Yani bu ıı, Macar ya da benzer kuşlara çalıştığın kuşlara buharaya girdin.
evet.
Belli bir yere öyle getirdin.
Evet. Onlara girdik. Belli bir yerlere geldik. Şu anda da işte üretmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde devam ettikçe piyasada belki piyasaya çok gücümüz yetmese de kendi çapımızda, kendi emeğimizle işte üreten abilerimizden aldıklarımızlarla bir yerlere gelmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani herkes gönül veriyor. Daha önce yani gerçeği söylemekse yani bir zevk yaparak yaptım mı bir şeyler oluyor.
Aynen öyle.
Yani boş vakitlerimizde şu an keyfimizde zevkimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani güzel de oluyor. Sevdiğim de bir hobi bir yandan. Sevdiğim de bir şey. O yüzden bu şekilde uğraşıyoruz yani.
Evet. Güzel. Abi şimdi seni kostüm kuşunu eğiten en büyük özellik Nedir hani bununla ilgili?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben çocukluğumdan beri oyun kuşu besledik kendi çapımızda, elimizden geldiği kadar.
Ee, e, ben
Oyun kuşunda yani biraz daha zahmet, çatılarda uçurmak, yani kovalamak, daha vakitini daha çok harcamak gibi zamanlar olduğu için oyun kuşunda bir de şimdi vardiyeli çalıştığımız yerlerde dengeleyemiyorduk. Uçuruyorduk, kayboluyordu, peşine gidemiyorduk, şu oluyordu diye olduğu için iki bin ondan sonra uçurmamaya karar verip en azından kostüm besleyip elimin altında daha çok emeğimi en azından karşılığını alabilmek adına kostüm kuşuna dönme kararı verdim.
Evet.
Ya bu sebepten dolayı da kostüm kuşuna merak sardım ve ona, kostüm kuşuna başladım.
Güzel abi. Kuşlar belli bir yerlere de gelmiş.
Aynen, belli bir yerlere geldi.
Hatta bir tane sen de dursun abi istersen.
Bu kendi yetiştirdiğim bir yavrum. Ee, bunun ilk annesini de kendim ürettiğim kuşlardandı.
Kendi çalıştığın kuşları.
Çalıştığım kuşlardandı. Sonra bir sene önce işte Gebze'den bizim Yaşar Yüzek abimle Çilingir Ömer'in çalıştığı bir ırk vardı.
Hı hı.
O yavrulardan bir takım tasla yavru aldım. Sonra işte bekledim, büyüttüm. Getirdim kendi kırdığım kuşlarla çaprazladım. Sonra bu tarz yavrular almaya başladım. Ve şu anda da bayağı bir yol attığımı, başarılı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki eksiklerimiz yok mu? Var. Tabii ki yani istenilen renk, tonaj, kafa belki bu tarz değil, daha da krem tonajlı, daha parlak isteniliyor ama şu anki imkan, şu anki çalıştığımız kuşlar, şu anki durum buraya kadar gidiyor. Tabii ki ileriki zamanlarda, ileriki durumlarda eksiklerimiz neyse, yani durum neyse ona göre hareket edip o yönde çalışıp, yani kostüm kuşunun en çok zevk vereni, en çok merak saranı, yani eşlediğin zaman altından gelecek yavrunun ne geldiğini, nasıl gittiğini, ne kadar başarılı olduğunu, ne kadar başarısız olduğunu, bu yönünü merak sarıyorsun zaten.
Aynen.
Yoksa yani kostüm kuşunun çok şeyinden ziyade üretip ürettiğinin ne yönde olduğunun farkına varmak güzelliği zaten bu tarafta. İyi güzel bir şeyler de çıkarabiliyorsak, masaya koyabiliyorsak en zevki o zaten. Yani birilerine göre değil, kendine göre ürettiğin zaman daha zevkli, daha güzel zaman daha iyi geçiyor. Çünkü birilerine yetişeceğim, birilerine işte kuşundan daha iyi kuş yapacağım hırsına kapıldığında daha kötü durumlar, daha şeyler oluyor.
Tabii.
Ona gerek yok.
Birçok.
Bence kendi zevkini, kendi göz zevkini, imkanın doğrultusunda yapabiliyorsan en güzel kuşçuluk odur zaten. Birileriyle yarış içinde olmanın değil, kendi emeğinin karşılığını almandır bence. O yüzden kostümün bu yönünü daha çok seviyorum.
Aynen öyle abi.
O yüzden de hem de en azından kostümü elinde tutmak için Böyle daha iyi oluyor yani. Bu şekilde besliyorum.
Güzel maşallah abi. Çok güzel de bir konuya değindin. Yani birileriyle yarış içinde olarak bu işten zevk alınabileceğini inanın ben de düşünmüyorum.
Bu da işte kendi yetiştirdiğim bir erkek.
Güzel, güzel bir yerlere gelmiş bir kuş bu da.
Aynen. Şimdi buradaki eksiklerimiz, buradaki şeylerimizi bir sonraki turda, bir sonraki zamanda yani yavaş yavaş yapmaya çalışacağız Allah nasip ederse. Zaten Rabbim nasip etmedikten sonra ne yaparsan yap olmuyor zaten.
Aynen öyle abi. Abi maşallah. Kuşun tüy yapısı, kelle, tac yapıları, saçaklı olması vesaire temiz bir güvercin yetiştirmişsin. Yani gerçekten iyi bir yerlere gelmiş bir kuş diyebilirim. Rengini de bayağı bir açmış.
Aynen.
Açıkçası el ayak takımı uzunluğu olsun. Güzel bir. Teleğini bitirmedi herhalde o.
Yok, telek bitirmedi. Bir de telekleri biraz uzundu.
Hı hı.
Izgaralara takılıyor diye.
Hı hı.
Yani yavruyken kesmek istemiyordum. Sonradan baktım takıldı, canı yanıyor diye çektim.
Tabii dipten kırılıyor değil mi?
Yeni yeni geliyor. Evet, kırılıyor. Canı yanıyor bu sefer. O yüzden
Ön tepeyi kesmişsin.
ön tepeyi kestim. Bazı tüy, aynen, bazı tüyler yeni çıkmaya başlamış.
Mecbur kessin desene. <laughs> Güzel maşallah.
Geliyor. Gene biraz daha gelsin. Kesmeye niyetim var. Çünkü güzel bir damızlık adaylarından bir erkeğim yani.
Ee, abi şimdi yetiştirici, ben e, genelde kostüm kuşu camiasına hizmet veriyorum. Alıyorum, satıyorum, yetiştiriyorum, satıyorum vesaire. Ee, kostüm kuşu camiasında yeni başlayanlara ya da orta seviyede olan kuşçulara önerebileceğin birkaç konu var mıdır? Burada hem tavsiyelerde bulunmuş olalım.
Şimdi öneri derken şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi videomda da söyledim ya. Önemli olan birileriyle yarış değil.
Hı hı.
Yani gözüne hitap eden, zevkini, o nefsini kıran ırklarla gücünün yettiği kadar yarışmak. Yoksa bu işin içine girdikten sonra almayla da bir başa çıkamazsın.
Aynen öyle.
O sebepten dolayı kendi imkanı doğrultusunda, kendi göz zevkini, yani keyfini yaptığın doğrultusunda hareket etmelerini isterim. Çünkü çok büyük paralar verip kendini hırpalamaktansa orta seviyelerde gücünün yettiği kadar paralarla olduğu kadarına şükredip yoluna devam etmektir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Benim elimden gelen bu. Yani arkadaşlarım da bence yok işte falancıda işte milyonluk kuş var falancıda. Ya var, herkes de var. Herkesin imkanı doğrultusu farklı. Kimimiz fabrikalarda çalışıyoruz. Aldığımız meblağlar farklı. Kimisi işte şirketleri var. Kazandığı paralar belli. Allah herkesin kesesine bereket versin. Ama o yüzden kendini hırpalamadan herkesin gücünün yettiği kadar hareket etmek yani. En güzeli o.
Aynen öyle abi.
Yoksa bir hırs yapmamak.
Kuş içinde kimsenin gönlünü kırmamak lazım. Yani
Aynen öyle abi, doğru diyorsun.
sonuçta iki kanat bir kuyruk besliyoruz, keyfimizi yapıyoruz.
Gerçekten iki kanat bir kuyruk dediğin gibi.
Bu içinde yani kümeslere gittiğimiz zaman da bir şeyleri alamıyorsak da kalp gönül koyup kalp koyup kırmamak lazım.
Aynen öyle.
Herkesin bir zevki var. Senin nasıl keyfini aldığın, sevdiğin bir kuşu kimseye vermek istemiyorsan, kimseye yani gönül koymasını istemiyorsan sen de gittiğin zaman kümeslere gönül koymamak lazım. Çünkü güvercin bir sevda, bir ortak hobi. Herkesin bir ortak noktası. O yüzden bu güvercin sayesinde evet,
Birçok kişinin hani aslında Türkiye'nin belki dünyanın öbür ucunda ama şu sevda insanları topluyor, birleştiriyor.
evet. Aynen öyle yani.
Bunun kıymetini bilmek lazım. Doğru bir konu bu da.
Zaten bu nokta kaybolduğu zaman bilin ki aradaki mesafeler açılıyor. Yani zaten o kuş beslemeyi bıraktı.
Aynen öyle.
Yani falancı yok zaten diye mesafeler açılıyor.
Aynen öyle.
Yani gün zamanlar gelip yeri geldi mi unutuluyor. Ama kuş bir ortak nokta. Herkesi bir araya toplayabiliyor.
Evet.
Yeri geliyor düğününden, yeri geliyor işinden gücünden, çoluğun çocuğun zamanını ayıttırıp gidiyor yani.
Tabii.
Festivaller olsun, sergiler olsun, masa salonlara gidilebiliyor yani.
Aynen öyle. Topluluk böyle yaratılabiliyor.
Aynen öyle.
Abi şimdi e, bu kuşlara e, genetiğiyle örnek veriyorum Macar işlendi, Buhara işlendi vesaire vesaire. Genetik kadar bu kuşların bakımı da önemli mi sence?
Bakım yani her hayvanda önemli. Neden dersen çünkü temizlik önemli, sağlığı önemli. Çünkü sağlığı iyi olan bir hayvan, bakımı iyi olan bir hayvan verimi de iyidir, üretimi de iyidir. Çünkü güvercin hayvanlar biliyorsun ki zayıf düştüğü anda gerileyebiliyor. Çabuk da düşüyor, çabuk da zayıflıyor.
Hatta formdan düşük.
O yüzden bakım önemli tabii. Ne kadar temiz bir kümes, ne kadar yani süreçte kullandığın ilaçlı vitaminler vesaireler vesaireler önemli.
Bunu koyayım, hırpalanmasın bu da.
Yani hayvanın gelişiminde, şeyinde önemliyse tabii ki sağlık da önemli, bakım da önemli. Güvercin için bence bakım ve sağlık önemli yani.
Şimdi abi zaten e, kuş sağlıklı değilse o kuşun estetikliği, güzelliği çok uzun sürmüyor.
Aynen öyle.
Belli bir süre sonra yani örnek vereyim balonu az bir yerinden böyle hava kaçırtırsın ya da denersin oradan hava kaçar kaçar zamanla iner ya. Aynı o şekilde sağlığı gidiyor kuşun.
Aynen.
Ya zayıf bir şekilde hayatını devam ettiriyor ya da ölüyor gidiyor kuşlar. Yani bakımını gerçekten bilmiyorlarsa.
Aynen öyle.
Bakım bence de en önemli noktalardan biri.
En önemli nokta.
Bakım olsun, bunun ilacı olsun, aşısı olsun, ilacı olsun, vitamini olsun.
Otu motu her, her neyse işte onları düzenli olarak yapmak gerekiyor.
Ya, güvercin hayvan hassas. Yani gerçekten bakım şart. Yani bir de rahatsızlıklarında hangi ilacı, ne zaman ne kullanacağını iyi bilmek gerekiyor.
Aynen.
Biz çünkü çok iyi bilmesek de bilen abilerimizden bazen tavsiyeler alıyoruz. Yani şöyle bir rahatsızlığımız var. Ya şunu kullandım ama önleyemedim. Ne yapabiliriz gibi büyüklerimizden tavsiyeler alıyoruz. Alınan tavsiyeleri dinlemek lazım.
Aynen öyle.
Görmek lazım. Yani zaten uzun yıllar kuş besliyorsan az çok yaşadığın sıkıntılar stabil geliyordur.
Aynen.
Farklı gelen bir rahatsızlıklar da zaten başvuruyorsun sağa sola, ne yapabilirim, ne gibi tedavi yapabilirim diye. Sağ olsun çevremizde büyüklerimiz yardımcı oluyorlar. Hani böyle devam ediyoruz kostüm kuşuna işte kendimizce.
Güzel abi. Ee, bakıcı kullanıyor musun? Bakıcı olarak posta mı besliyorsun? Ne yapıyorsun oraya?
Şimdi bakıcı kullanıyorum. Ee, aşağı yukarı bir altı çift bakıcım var. Ondan sonra nereden baksan yavrularımla beraber bir yani on çift, yani yavrularla beraber bir on on iki çift kuşum var. Yani yirmi yirmi beş tane kostüm kuşum var.
Hı hı.
Bakıcı bence şart. Ne yönden şart? Eğer ki farklı farklı eşlemeler yapıp yani üretim sürecini hızlandırabilmen için düşüncelerini bakıcıya ihtiyaç duyuyorsun. Çünkü farklı dişiye vurup yumurtasını kaydırıp diğer bir dişiye vurup yumurtasını kaydırabiliyorsun.
Evet.
Bu süreçte kostüm kuşunda bakıcı bence önemli. Tabii sadece bakıcıyla da kalınmıyor. Çünkü bakıcıyla belli bir noktaya kadar gelip gene senin ilaç, vitamin, kalsiyum gibi takviyelerini yapman gerekiyor. O yüzden diyorum ya, kostüm kuşu biraz daha emek, biraz daha bu yönden zahmeti var.
Zahmet.
Ama bu işi yapıyorsan da zaten zahmetine katlanıyorsun zaten.
Onun zahmetini göze al, alıyoruz zaten.
Alıyorsun zaten yani.
Mecburuz almaya.
Ama postasız kümes olmaz diye düşünüyorum. Çünkü
Yani burada seni postacı yapacağız mı değil mi?
<laughs> posta besliyorsak postacı da oluruz ya.
<laughs>
Sonuçta yani.
Ee, Yeri zamanı gelince değil mi?
Yani posta hayvanı ezelden beri besliyorum.
Posta ezelden beri vardır.
Yani var. Ben de yani oyun kuşu beslerken de vardı ama azdı. Sırf keyif için, yani uçuşu şeyi için besliyorduk. Ama kostüm kuşu beslediğim süreçte postam hiç eksik olmadı. beş takımın altında hiçbir zaman düşmedi yani. Her zaman yani ihtiyaç duydukça yumurtaları kaydırıyorsun. Bazen işte kuşlar kırıldığı için kendi yavrularına bakıyorlar ama posta kadar kuvvetli ve sağlıklı bakmıyorlar.
Tabii.
Bu sebepten dolayı posta şart ve ihtiyaç yani.
Post. Evet.
Evet, damızlık erkeğim ee, ve şu an masada gördüğünüz ve elimde olan kendi yavrum, yani erkeğin yavruları bunlar.
Yani bir senedir uğraşıyorum. Bunları işte bu erkeğimi üret, yavrularını üretiyorum. Ve güzel, benim kendimce gözümü dolduran, zevk veren başarılı yavrular aldığımı düşünüyorum. Tabii devamı farklı ırklarla, farklı kanlarla devam edecek. Her şeyin zamanı var. Zamana ayak uydurmak lazım. Güzel kuşlar. Seviyorum. Severek yapıyorum. O yüzden zor gelmiyor yani.
Güzel maşallah abi. Gerçekten hani e, yerlere gelmiş kuşlar.
Nadide dişim. Ee, yani isim koymadım.
Güzel bir dişi. Tonajlı.
Güzel bir isim koymayı düşünüyorum. Ama daha karar vermedim ne koyayım diye.
Dişinin videosunu çekiyorum şu an. Ee, YouTube'a bu videoyu ekliyorum. Yorum atsınlar isim önerisi olarak.
Sıkıntı yok. Güzel bir isim uydurabilirim.
Belki güzel bir isim mantıklı gelir.
Yani adı da soy olarak bende de o isim üzerinden devam eder.
O kanalı. Abiler işte damızlık diş, damızlığa ayrılacak dişi. Peleğini yeni tamamlamış. Bu kuşumuza e, isim arıyoruz. Videoya yorum olarak e, ismi bırakırsanız seviniriz. Hava şimdi biraz karanlık olduğu için tam böyle e, tonajı falan net belli olmuyor ama tonajlı bir dişi. Şu taraftan çekelim. Evet, kelleli tonajlı görünüyor maşallah.
Belki de.
Evet.
Ben kendisine daha bir isim vermedim ve damızlık ve damızlık kalacak bir dişim. Tepe tacını daha enseyi yeni dolduruyor.
Şöyle bir dişi. Güzel bir dişi arkadaşlar gerçekten. Abi emeğine sağlık. Güzel kuşlar gördük.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
İnşallah bunların da yani yeteri kadar üstüne koymuşsun zaten. Yani daha ne kadar üstüne koyulabilir bilmiyorum. İnşallah bunların da üstüne koyarsın diyeyim.
Yani,
Diyeyim.
yani hedef o.
Aynen öyle.
Kostüm kuşunda bitmez. Yani artılarını yapmak lazım ki bir şeylere, yani bir şeylere zevk versin.
Bitmiyor. Sürekli bir şeyler.
Çünkü aynı ürettiğin zaman fazlalıktan senin gözüne de artık belli bir noktada diyecek ya hep aynı hep aynı.
Hı hı.
O yüzden eksik yönümüz kınaysa kına, renk daha aslında istenilen renkler bu tarz değil de daha krem, daha beyaz tonaj şeyli tepeler aynı şekilde olup onları yapmak hedef o.
Hı hı. Tonajlı.
Ama kendi çapımızda dedim ya, hırs yapıp birilerine yetişip yetişmek amacında değil. Kendi yerimize, kendi şeyimize yapabildiğimiz kadar yapmak yani.
Güzel maşallah. Emeğine yüreğine sağlık abi.
Bizi ağırladın. Burada muhabbetimizi, sohbetimizi yaptık.
Her zaman,
Çayımızı, çorbamızı içtik.
her zaman beklerim kardeşim.
Ağırladığın için tekrar teşekkür ederim.
Senin de emeğine sağlık.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Daha güzel yerlerde, daha iyi yerlerde ağırlamak isterdik ama imkan doğrultusunda yerlerimiz bu kadar. Bu şekilde.
Abi yerin e, şeyin bir önemi yok. Bizim muhabbetimizin şeyin önemi daha öncelikli.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Böyle bir videoda da bizlere de yer verdiğin için teşekkür ederim.
Eyvallah.
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir kümes gördük. Bilinçli, sağlıklı bir kümes gördük. Güzel kuşlar yetiştirilmiş. Ee, kuşları zaten videonun içine parça parça ekleyeceğim. Ee, daha bu videoların devamının gelmesi için abone olup, beğeni yapıp, yorum yapmanızı bekliyorum.
Şimdi bizi izleyen arkadaşlar, kostüm kuşuna, güvercine gönül veren arkadaşlar, gerçekten Sedat arkadaşımız bu işe gönül vermiş. Böyle bir sistem yapmış, böyle bir YouTube'da kanal yapmış. Gerçekten emeğine sağlık. Bizleri de ön plana atmış oluyor emeğiyle ilgili. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten beğenilerinizi, gruba katılmanızı bekliyoruz. En azından bununla vesilede belki birbirimizle tanışmadığımız büyüklerimize, kardeşlerimize tanışmış oluruz.
Birçok kişiye erişir büyük ihtimalle video.
Herkes bir, bir, yani biz de birçok kişiyle tanışmış oluruz. Gerçekten herkesin emeğine sağlık. Herkes bir emek harcıyor. Bir şeyler zaman harcıyor. Yani Allah herkesin gönlüne göre versin. Emeğine sağlık diyorum. Ee, bu videoda da emeği geçen Sedat kardeşime de teşekkür ediyorum. Beni de bu kanalında yer verdiği için kendisine teşekkür ediyorum. Her zaman kapım açıktır.
Ben
Her zaman beklerim. Kendisine teşekkür ediyorum.
abi ben de teşekkür ederim beni ağırladığın için. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. E, devamının gelmesini istiyorsanız bir yorum bırakabilirsiniz. Ne videosu çekilmesiyle ilgili yorumları bekliyoruz.